Öyle. Ne kadar sıklıkta yapıyorsun antrenman?
Tabii. Eee, ben haftanın altı buçuk günü, altı buçuk altı günü antrenman yapıyorum.
Altı buçuk derken? Buçuk derken yani öbür buçuk.
Yarım gün bir gün.
Ha, bir gün yarım gün yapıyorsun, öbür günler tam gün mü yapıyorsun?
Evet. İşte bir
Sosyal hayat? Mete, sevgilin var mı?
arada oluyor. Yok. Hani yok artık.
Artık yok.
<chuckles> Vardı, artık yok.
Yoğunluğuna dayanamadı kızcağız.
Bilemeyeceğim artık.
Ama altı buçuk gün spor yapan çocuk. Sinemaya hiç mi gitmiyorsun?
Ya gidiyorum canım.
Bak bana da bak, hemen azarlıyorum sosyal hayata.
<chuckles> Hemen şey
Niye ayrıldınız?
Yani şöyle, benim sosyal hayatım kamp ortamı. Yani benim ben kendimi o ona göre ş eee, şekillendirdim diyeyim.
Gitti sevgili yoğunluktan.
Ya ama işte dünya şampiyonu oldum.
Bak şimdi bana bunlarla gelme öyle aşk mı dünya şampiyonluğu mu diye girersek kavga çıkar aramızda.
Öyle deyince <laughs> Ya işte gün <chuckles> günde altı buçuk, ya hafta altı buçuk gün, eee, on o on on iki saat arası da günde.
Abla kardeş gireriz birbirimize. Ne diyorsun ya? on iki saat mi her gün? Bilemedim şimdi ne demem gerekiyor. Peki bir saniye, şimdi ben şunu biliyorum. Çok güzel şeyler var, onlara değineceğim ama sen şimdi okçu olabilmek için e, çok değişik şeyler yapmışsın. Ben bunu da merak ediyorum mesela. E, değişik dersler almışsın. İşte resim dersi almışsın, yüzme dersi almışsın, piyano dersi almışsın.
Piyano var.
Şimdi bana bir bundan bahseder misin? Okçulukla bunların ne alakası var? Sen bunların birbirini besleyen bir bütün olduğunu söylüyorsun. O zaman ben sana şununla gelirim. Haftada altı buçuk günün, o buçuğa bir takıldım sonra konuşuruz. Altı günün on iki saatinde sen sürekli ok atıyorsan ne oldu şimdi bu sanat, piyano, resim, yüzme, ne yaptık? Onlar yapıldı ve yetti mi bize? Ne oluyor?
Yani bunlar aslında millî takıma girmek için yapılan şeylerdi.
Yaptın.
Bunları anne babam beni, eee, bunlara yönlendirdiler.
Teşvik etti. Neden?
Yani ben çünkü çok küçük yaşta bunları yaptım. Yani beş beş yaşında, dört yaşında falan yaptıklarım da var aralarında. Yani şimdi ben dört yaşında babama gidip de ben ileride bu sporu yapacağım, okçuluğu yapacağım, beni yüzmeye göndermeniz lazım diyecek hâlim yok. O yüzden o kısımları annemle babam.
Peki annenle babanla o ana bir dönelim mi? Kaç yaşındasın ve Mete okçu olacak? Kim, kimin fikri bu? Ne oldu? Sen kaç yaşındaydın? Yeterince şuurun açık mıydı?
O zaten belliydi çünkü benim babam da aktif sporcuydu.
Tamam.
Ben sekiz yaşına kadar, hatta belki on bir yaşına kadar babam hâlâ sporculuk yapmaya devam ediyordu.
Hı hı.
Olimpiyatlara hazırlanıyordu. Eee, evin içinde, salonda babam aynı zamanda Beden eğitimi öğretmeni olduğu için onun da çok fazla zamanı olmuyordu.
Tamam.
Evin içinde antrenman yapıyordu, salonda. Ben de onun yanında onun yayını kullanmaya çalışıyordum.
Şimdi bizi izleyenler için bu birazcık değişik bir şey. Evin salonunda okçulukla ilgili antrenman yapan bir baba var. Şimdi okçuluk dediğin zaman da evin içinde nasıl bir okçuluk antrenmanı yapılıyor? Bak bilmediğim için tüm cehaletimle soruyorum. Şu an gözümün önüne gelen resim çünkü hani çok de yani evet yani bu ne?
Çok farklı şeyler değil mi? Camı falan atıyor, camı falan atıyor. Hayır öyle değil.
E, senin kafanda bir elma var ve baban ok mu? Yani bunlar saçma sapan, iyice ütopik saçmalıyorum da.
Hayır canım.
Yani nasıl evin içinde bir okçuluk antrenmanı?
Yani ev halkı uyuduktan sonra salonun kapısını kapatıyor. Kilitliyor salonun kapısını ki içeri ben girmeyeyim diye.
Evet.
Salona duvara hedefi koyuyor. üç metreden atış yapıyor.
Peki. Sonra?
Ben de işte babam orada antrenman yaparken ufak ufak ben de yanına gidiyorum.
Tamam. O kapıyı açıyorsun yani.
Hayır ben ben e, e, yani ben kapıyı çalıyorum veyahut da ben hiç dışarı çıkmıyorken orada başlıyor antrenmanı.
Kapıyı çalıyorsun. Ne yapıyorsun? Çıkmıyorsun. Tamam.
Eee, sonra ben onun kullandığı yayı çekmeye ve kaldırmaya çalıştım. Ç- çalışıyorum.
Tamam.
Babam onu görerek işte ben iki buçuk yaşında falanım o zamanlar.
O ok zaten hep hedefe gidiyor. Duvarlara sağa sola gitmiyor.
Tabii tabii gitmiyor canım.
Camlar kırılmıyor.
Yakın mesafe olduğu için yani huzurlu, huzurlu ev halkı, evet.
Tatlısınız. Huzurlu bir ev yani. Tamam.
Sonra, eee, babam bana yay yapıyor.
Yay yapmak ne demek?
Yani sıfırdan, tahtadan, ahşaptan bana uygun küçük minnak bir yay yapıyor.
Sana uygun, senin vücuduna uygun. Minnak.
Evet, ben sonra üç yaşında.
Kaç yaşındasın? Çok tatlı. Peki.
Ben sonra onunla her gün babamla birlikte şeye gitmeye başlıyorum.
Tek çocuk musun?
Kulübe iki. Kız kardeş.
Abi, kar-, kız kardeş. Onda var mı bu mezi?
Onda yok.
O kaçıyor diye düşünüyorum biraz.
Hayır, kaçmıyor. O i- istemedi. O denedi, o da milli takım kamplarına geldi ve sonra şunu söyledi.
Tamam. Tamam.
Bana göre bir ortam değil burası dedi.
Güzel.
O şimdi İtalya'ya gitmek istiyor üniversite için.
Çok güzel.
Onun için şey yapıyor.
Ne okumak istiyor?
Hazırlanıyor. Mimarlık.
Adı ne?
Melisa.
Melisa, kızımla aynı ismi. Buradan Melisa'ya da sevgilerimizi iletelim. Yolu açık olsun.
Yani böyle üç yaşında bana verdiği yayla sürekli olarak babamla birlikte gide gele gide gele dedi ki babam da bu okçu olacak herhalde dedi.
Evet.
Ondan sonra o tabii tahminle ilerliyor.
Peki sen o okla böyle hani Red Kit olalım, hadi Kızıldericilik oynayalım falan öyle şeyler yok mu? Sen bayağı ben okçuyum mu? At üstündeyim, ok atıyorum, işte hayır hayır şey, o çocuk oyunu demek istiyorum.
Yok hayır. <chuckles> At üstü yok. <chuckles> Yok yok hayır ben babamlar
Kızılderilileri kovalıyorum falan öyle bahçede. Bunlar yok, sen direkt okçu oluyorsun, sporcusun.
ya şöyle babamlar antrenman yaparken kenarda ben de onlarla birlikte havaya sıkıyorum sağa sola.
Tamam.
O kadar.
Sıkıyorum derken ok atıyorsun.
O kadar evet yani Amacım benim olabildiğince uzak mesafeye atmak. O kadar. Başka bir şeyim yok. Ondan sonra evet, aynen öyle.
Fonda böyle bir çocuk var. Sürekli ok atıyor arkadan.
Ya ben sonra işte ilk sekiz yaşında şeye katıldım.
Çok tatlı. Turnuvaya.
Turnuvaya katıldım.
Tamam.
Ondan sonra zaten on üç yaşında milli takıma girdim. Milli takıma girdikten sonra artık okçu olacağım belli oldu.